Ah, oğlum her yerim ağrıyor lan. Anam, tek gözüm kapalı. Kafamı niye bandajla sarmışlar? <laughs> Anam lan. Oğlum kafam açıldı. Kim geldi? <laughs> Oğlum bana ne oldu lan böyle? <laughs> En son dün çocuğun biri gelmişti. Abi boks maçına seni çağırıyorlar dedi. Ondan sonra elektrikler gitti. <laughs> Ben ne yaptım ki acaba? Lan oğlum burası tanıdık bir yere benziyor lan. Oha. Ana. Babi hastanesine gelmişiz vallahi. Oha. Dur şöyle bir bakayım, tek gözümle de görmüyorum ki. Bakayım. Aa, hakikaten babi hastanesi arkadaşlar. Oğlum bana ne oldu lan? Dur şu müdüre sorayım. Lan müdür oğlum bana ne oldu? Ben niye buraya geldim?
Vallahi dün gaza gelmişsin, boks yapacağım demişsin, ondan sonra götürmüşler seni, dayak yemişsin, bayağı geldiğinde kanla mala her şey var, çok kötüydü, biz seni hazır bulmuş zor sardık seni götürdük getirdik buraya.
Oğlum seni buraya kim müdür yaptı lan? İlkokul mezunu musun? Daha konuşmayı bile bilmiyorsun. Neyse senin hesabını sonra keseceğim. Şu sekretere sorayım bari. Sekreterciğim dün beni neden buraya getirdiler biliyor musun? <laughs> Ne oldu ya? Neden? Kızım neden? Oğlum neye gülüyorsun? Arkanda biri mi var? Bak ya. Hanımefendi. Lan oğlum. Lan ben bunları nereden almışım işe ya? <laughs> Arkadaşlar Babi hastanesine bir an önce çeki düzen vermem lazım. Onun için videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Ondan sonra oyunumuza başlayalım. Oh, bedava içeceğimizi de içtik arkadaşlar. Şimdi 4. katta mı kaldıydık lan? Yok lan 3. katta kalmışız. Evet arkadaşlar buranın hepsini yapacağız. Hemen şuradan başlayalım. Ben bayağı bir para biriktirdiydim zaten. Şuradan duvarlarımızı örmeye başlayalım. Bakalım neler neler olacak. Oğlum benim başım hala ağrıyor ya. Dün boks maçında dayak yemişim. Nasıl yediğim falan hiçbir şey hatırlamıyorum. Eğer izlemediyseniz bak yukarıya koyuyorum arkadaşlar. Gidip oradan izleyin ya. Vallahi kötü dayak yemişiz. Allah ne çıktı lan? Rebit çıktı, kapı çıktı. Hiç kusura bakma, rebit yapamam arkadaşım. O kadar parayla ben burayı kurayım ondan sonra sıfırlayayım. Hiç kusura bakmayın. Şöyle şuraları da alalım, duvarlarımızı da alalım. Şaka maka iyi para biriktirmişim lan. Vallahi var ya bayağı bir yeri yapacağız herhalde. Bu katı komple bitirir miyiz ki? Bence bitiririz. Şurayı da alalım arkadaşlar. Burada ne var? Masa var, bilgisayarlar var. Ana çalışma ofisi yaptım. Çok güzel. Tamam buraya ne koydu? Bir şey koydu. Camlarımızı koyalım arkadaşlar. Camsız yer olmaz. Şuraları da alalım. Burada ne var? Ana fırın. Oha fırın. Fırında bir şey verecek mi ki acaba? Dur lan bakalım lan, inşallah yemek falan çıkar. Haydi bakalım oğlum, karnım da var ya kurt gibi aç ama buzdolabında da hamburger varmış. Neyse arkadaşlar fırından çıkan yemekler her zaman lezzetli olur. Bekliyoruz evet. Hadi la. Ne oldu? Bu ne oğlum? Oğlum fırın niye koydunuz? Boşta yere çalışmıyor ya la bu. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hamburger yiyeceğiz. Ver bakalım şöyle hamburgerimizi de hemen ısıralım. Allah karnım da doydu da ağzıma da sokamıyorum ki vallahi. Her tarafımı sarmışlar, şuna bak. Şuraya yaptığımız zaman ne çıkıyor? Masa üstüne iki tane çiçek koydu. Oğlum bu ne lan? Masa yapmışlar buraya. Bilgisayar oturduk. Şu bilgisayarlar çalışıyor mu? Bak tıkır tıkır. Bu mu lan? Bu kadar mı çalışıyor? Arkadaş ben bu bilgisayardan istediğim oyuna giremedikten sonra ben ne yapayım o bilgisayarı? Şöyle açalım arkadaşlar. Allah buraya da güzel bir şey. Anam.
Oğlum buz yeri yaptım. Arkadaşlar kafama buz mu salsam acaba ya? Şu ne? Bakayım bir buz herhalde. Evet buz geldi arkadaşlar. <laughs> Oğlum buz odası yaptım lan resmen. Şuradan bir şey veriyor musun? Basalım arkadaşlar. Hoppala anam. Aa buradan daha güzel buz verdi. Oğlum iki tane buz yerim oldu. Çok güzel arkadaşlar. Buz odasını da yaptığımıza göre burada bir şey kalmadı. Çıkalım o zaman. Şuraya da bir tane çalışan koyalım arkadaşlar. Allah çalışan. Ana çalışan gelmedi. Oğlum ben ne yanlışla giderken her tarafı açtım. Burası ne? Ha şurada. Aha geldi arkadaşlar. Ana. <laughs> Fethi. Oğlum hemen hasta numarası yapmam lazım benim ya. Vallahi bakayım kimse yok, hasta yok. Hemen yapalım. Ah başım, yanlışlıkla çarptım. Ah, hanımefendi başım acıyor. Bir şey yapabilir misiniz?
Beyefendi, bilerek çarptığınızı fark ettim.
He. Hadi ya. Oğlum niye boşta yere kafamı çarptın ya? <laughs> Boşta yere kafam acıdı bir de. Ya bir kızla tanışmak için böyle saçma taktikler benim nereden geliyor aklıma ya? Allah buraya açtım. Ana kalp. Oğlum kalpli bir şey açtım lan buraya. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Oğlum lan neler açtım neler. Yaşlı amca var, doktor var. Oha güvenlik görevlisi var. Oğlum ben sevdim ya, güvenlik görevlisi olsam mı ki arkadaşlar? Bu ne? Bunu sevmedim arkadaşlar. Bu neymiş? Yaşlı doktora benziyor. Ana. La. Oğlum yarışta bastım ya. Ya oğlum bir anda insan 50 yaş büyür ya. <laughs> Oğlum her tarafı beyazladı ya. Ben böyle istemiyordum ama neden böyle oldum? Ha? Oğlum bu daha iyi ya. Oğlum kirli sakalama falan var. Arkadaşlar güvenlik görevlisi oldum artık. Şöyle bir bakayım. Artık kendi hastanemi kendim koruyacağım. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Ama buna bir tane silah lazım. Hemen şunları açmamız lazım. Şurada bakalım neler varmış. Oha. Aa silah var. Güzel. Taramalı tüfek mi lan o? Oha. Oğlum güvenlik görevlisi bu kadar tüfek kullanır mı ya? Neyse arkadaşlar ben bunu kullanmayayım en iyisi. Vallahi şeytan meytan doldurur. Şuna bakalım bu neymiş? O ne lan? Hoverboard. Yuh. Anam uçan hoverboard. Oğlum çok iyi. Bakayım bir. <laughs> Arkadaşlar hoverboard'um oldu. Oğlum hayalimdi ya bu benim. Çok güzel oldu. Şuraya zıplayabilir. Oha. Lan oğlum tam nereye zıpladım ben. Tamam arkadaşlar ben de tam güvenlik görevlisi olur artık. Hemen bakalım başka silahlar var mı? Hemen şöyle inelim arkadaşlar. Çok iyi oldum he. Vallahi arkadaşlar beğenileri bir like atabilir mi? Şurada bakalım neler varmış. Allah o ne lan? Oğlum lan roket atarların ne işi var? Oğlum bu şu tuşa basınca ne oluyor? Allah. Oğlum anam. Oğlum yanlışlıkla patlattım. Vallahi patladı. O neydi lan? Oğlum böyle silah mı olur ya? Saçmaladınız iyicene. Bu arada korkmadım ha. Ondan dolayı buraya gelmedim yani. Yanlışlıkla geldim. Ama korktuğumdan gelmedim. Korkmadığım için geldim. Aman arkadaşlar ne olacak ya? Ana paramız bitti ya. Neyse hemen bir koşu gidelim de para alıp gelelim. Bakalım ne kadar birikmiş? 56 milyon. Oğlum biraz daha fazla birikmesi lazım ama. İyi birikiyor lan neyse. Şurası neymiş lan bakayım bir. Oha. O ne lan? Oğlum değişik bir yer kuruyor ama. Abi bilgisayarlar falan bak. Ona oha. <laughs> Orası anam. Güvenlik odasında hırkızın ne işi var lan? Vallahi patlatırım lan seni. Allah. Oğlum bu ne güzel ateş ediyor ya böyle. Neyse arkadaşlar şuna bir bakalım bir. Abo.
Oğlum güvenlik kamerası. Çok iyiymiş la bu. Her yeri görebiliyoruz. Oha, paramızı da görebiliyoruz. Çok güzel arkadaşlar, bakalım diğer odaları görebiliyoruz mu? Roomları görüyoruz. Oo, dropları da görüyoruz. <laughs> Oğlum ya. Vallahi kat kat her tarafı gezebiliyoruz. Tamam, bu odayı sevdim arkadaşlar. Ben ara sıra gelirim buradan her tarafı dikizlerim. <laughs> Çok güzelmiş lan odamız. Vallahi bilgisayarlar falan efsaneymiş. Açıl bakalım susam. Hop, şuradan çıkalım arkadaşlar. Biz nereye yapıyorduk en son, buraya geldik ya. Hanımefendi ben en son nereye yapıyordum biliyor musun? Zaten cevap vermiyor, bana da yüz vermiyor. Neyse şuradan paramızı alalım, devam edelim.
Bütün güvenlik görevlilerinin dikkatine. Bir hastanemizde saldırı vardır. Bütün görevi da oğlum sana diyor görevli.
Lan bana mı diyor? Oğlum güvenlik görevlisiyim ben. Nerede saldırı var? Ben ne yapacağım ki? Oğlum ya durduk yere iş açıyorsunuz başıma. Allah'ım şurada mı ki var acaba? Şöyle bir bakalım camlardan arkadaşlar. Burada bakayım, burada bir şey yok. Benim hastanemde bir şey yok ki. Burada mı bir şey var? Bakayım kapılar da kapalı. Aha içeride. Allah! Birisini vurdu, hastayı vurdu. Lan oğlum güvenlik görevlisi iş başına. Ne yapacağım ki? Silahımı alayım arkadaşlar. Nerede gireceğiz ki? Kapılar da kapalı. Allah'ım ya Rabbim ya. İş çıktı başımıza. Şimdi ben buradan girersem ölürüm. Onun için ne yapmam lazım? Yukarıdan girmem lazım. Şuraya doğru atlayabiliyorum. Atladım. Oh, atladım arkadaşlar. Çaktırmayın, sessiz olun. Oğlum çok heyecanlı hissettim kendimi. Heyecandan konuşamıyorum arkadaşlar. Durun. Bekle. Ah gelmiş, buraya gelmiş. Şuradan. Yapıştır. <laughs> Öldürdüm, öldürdüm. Sen öyle hastayı öldürürsen ben de seni öldürürüm. Ver müziği.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 ebe güveci.
Çalmayın lan artık şu şarkıyı.
Ne oldu la? Oğlum ben az önce ne yaşadım ya? <laughs> Tam tik tak çekiyordum. Olan oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz hastanemize devam edelim hemen. Şu eşyalara da bakalım. Bu neymiş? Kalp. O ne lan? <laughs> Arkadaşlar kafama kalp koydum. İyi lan, güzel. Bayağı enerji buldu arkadaşlar. <laughs> Şu neymiş? Bakalım bir maske. Oo, kaliteli maskeymiş lan bu da. Şu neymiş? Şapka. Tamam, gayet güzel oldu arkadaşlar. Böyle devam edebiliriz artık. Bu kat da bitti herhalde. Şurası neymiş? Aha ben de... Oha, daha kat çıkıyor lan. Dur bir saniye arkadaşlar, şuradan bir parayı alalım, üst kata çıkalım. Oha, bu kat da bitmiş. İyi, yapacak bir şey kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. 19 milyonumuzu da alalım hemen, şöyle yukarı doğru çıkalım. Allah'ım çok meraklandım lan, üst katta acaba neler olacak? Burada bitirsek mi ki? Bitiririz ya. Allah bu ne? Anam. Oğlum bir saniye lan. Skybase ne lan? Oğlum uzaya mı çıkacağız? Arkadaşlar sanırım yeni bir yer açtım lan. Vallahi girmeye korkuyorum şu anda. Girsem mi ki? Unlock diyor. Allah. Aha, elektrik falan var. Girsem mi girmesem mi, girsem mi girmesem mi, giriyor. Vallahi giriyorum. Bana böyle kapı gösterdiği zaman girmek zorundayım ya. Şöyle popiş popiş geleyim, popiş popiş geleyim. Bir şey. Oğlum ne oldu lan? Oğlum ne oluyor lan? Girip girip çıkıyorum, ne oldu? Ne oldu, ben neredeyim? Anam! O ne lan? Oğlum kaç kat yukarı çıktım ya ben. Uzay hastane yapan ilk Türk olacağım herhalde. Oha! Arkadaşlar aşağıya bakın. Oğlum çok güzel yerimiz var. Hemen burayı da bitirelim. Vay be, küçücük kurduğum hastanenin bu kadar büyümesini hiç beklemiyordum arkadaşlar. Bildiğin şu anda uzay hastane yapıyorum. <laughs> Çok güzel lan. Droplar geçsin bakalım ne kadar para gönderiyor. 80 bin dolar. Yok artık. Arkadaşlar çok güzel. Ama benim birazdan param bitecek ya. Allah. Vallahi 45 milyon kaldı. Para bitti lan. Oğlum drop yaptık, paramız bitti. Neyse şurayı da alayım hemen şöyle 14 milyona. Aha gördünüz, para bitti ya. Oho, burada da 8 milyon dolarımız var ya. Bu yetmez ki. Arkadaşlar onun için ne yapacağız? Tabii ki okus pokus yapacağız.
<laughs> Okus pokus. Ha, yine zengin olduk arkadaşlar. Baya bir paramız oldu. Şimdi hemen gidelim droplara kuralım arkadaşlar. Çünkü neden? Daha çok para ihtiyacımız var. Şurası neymiş bakalım. Hemen şu ortaya almadan şöyle gidelim drop'umuza. Şuraya bir tane drop kuralım. Şuradaki oğlum droplar falan ne kadar pahalı oldu lan. 57 bin liraya drop kurduk. 77 bin liraya drop kurduk. Kaç lira geliyor? 80 bin 80 bin geliyor. Oğlum daha hala az ya. Paramız kalmadı ki yine. Bu katın eşyaları bayağı pahalıymış oğlum ya. Şurası neymiş? Rabbit. Oğlum her yere rabbit getirip durmayın ya. Almayacağım valla. Şunu kuralım. Oh oh. Oha, <laughs> oğlum önüme duvar kurdum ya. Neyse arkadaşlar penceremizi de kuralım. Yine para bitti ya. Allah'ım. Ana. Buraya ne kurmuşum lan? Pet Hospital diyor. 16 gün sonra kurulacakmış. Arkadaşlar ya tüh. Ne güzel hayvan hastanesi de yapacakmışım. 16 gün kalmış. Neyse 16 gün sonra gelir onu da kurarız. Ama onun için bu videoya en az bir 100 bin tane like gelsin arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burası oğlum değişik şeyler varmış lan. Storage room diyor. Generatör diyor. Operation Room diyor. Oğlum ya güzel yerler açılacak ama 9-10 gün var arkadaşlar. Neyse siz like'larınızı atın. Ben bu oyunu bitiririm zaten sonuna kadar. Burası neymiş? Staff Room diyor. Aa, çalışanların odasıymış. Güzel. Bakalım neler varmış burada. Hemen şunu kuralım. Pencereler. Şurası neymiş? Anam. Pilardo. Arkadaşlar pilardo masası. Oğlum ben sevdim. Keşke oynayabilseydim ya. Ama oynayamıyoruz herhalde. Tamam sorun yok. Şuradan geri kalan paramızı alalım arkadaşlar. Ne kadar oldu? 225 milyon oldu. Şuraları da dolduralım. Bakalım burada ne varmış. Aa, duvar koyduk buraya da. Aha bir oda daha yapıyoruz valla. Oğlum yanlışlıkla her tarafa bastım ya. Vallahi değişik bir oda arkadaşlar. Şuradan yanlış yere mi geldik lan? Yo. Floor diyor. Tamam buradan çıkmayacağız. Oğlum ben nereye geldim şaşırdım şu anda. Duvarlar kurulunca şurayı da açalım. Bunların hepsi kapalı ya. Tamam arkadaşlar şuraya kapı yapalım. Çok güzel. Oğlum bitti mi lan burası da? Buraya da oturaklar yapalım. Oğlum paramızı gereksiz yerlere harcıyoruz. Ha buradaydık en son. Şuraya da dolduralım. Televizyon. Saçma sapan yine. Şuradan bir şey varmış. Buy table diyor. Aa koltuk. Bu ne lan? Anam. Arkadaşlar birinin telefonu çalıyor. Kim lan o telefon? Ha oğlum buradaki telefon çalmış ya. Tamam hızlı bir şekilde şuralarda bitirelim arkadaşlar. Allah. Ana fırın mırın yaptık lan. Oğlum çok güzel. Oha yemek masası yine para bitti ya. Of yine para bitti. Ve şuradan bir tane dondurma yiyeyim bari. Ah, çok güzel arkadaşlar. Dondurmamızı da yiyelim, ondan sonra para alıp geliriz. Oh çok lezzetliymiş. Yaz da geldi artık dondurma zamanı. Şuraya da yeni eşyalar girmiş arkadaşlar. Hemen ker olduk, onları da deneyelim. Burası ne lan? Oo askeri birlik yeri mi lan burası? O nasıl maske lan öyle? Oha arkadaşlar virüsten korunma maskesine bak. Oğlum saçma sapan oldum lan ben şu anda. Neden böyle oldum ki? Hemen şunlara da bakalım. Bakalım bakalım ne çıktı? Job çıktı. Oğlum jobu ben ne yapacağım la? <laughs> Oha oğlum kocaman job olmuş ya. Neyse arkadaşlar ben job falan kullanamam. Hiç kusura bakmayın. Şuraya da aha lazer silahı. Oh arkadaşlar lazer silahım da oldu. Oğlum iyice hastaneyi büyüttük. Hastane mi yaptık? Vallahi savaş alanı mı yaptık? Ne oldu belli olmadı lan buranın. Şurada neler varmış? Bakalım bir bayan hemşire, doktor. Burada bayan güvenlik görevlisi. Burada saçma sapan bir insan var. Burada ne varmış? Burada da abuk subuk şeyler var arkadaşlar. Can veriyormuş, bilmem ne oluyormuş. Şu neymiş lan? Şuna bakayım bir. Aa şu tatlı birine benziyor. Dur bakayım şunu alayım. Hop şunu aldım. Aha! Arkadaşlar tamam tatlı bir şeymiş. Bununla bitiriş yapabiliriz. Bu hastanenin daha çok büyümesi için arkadaşlar bu videoya bol bol like atın. Ondan sonra dur bir saniye şuraya doğru geçeyim. Hah şöyle döneyim. Dur bir saniye oğlum burası da yüksek. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Çok tatlı oldum lan.